Atatürk Kültür Merkezi var. İmamoğlu orayı yaptı. Nasıl, beğendin mi?
O çok güzel olmuş. Evet, o çok çok iyi.
Bayağı iyi. Bayağı iyi.
Evet, orası beğendim.
Sen beğendin mi?
Güzeldi.
Nasıl, İmamoğlu'nun icraatları güzel mi?
Yani.
Metroları da o yaptı. Geldiniz metroyu.
Allah razı
Yaptı.
Marmaray'ı da o yaptı.
Saygım sonsuz, ona saygım sonsuz, Allah razı olsun.
Nasıl, İmamoğlu'nun icraatı güzel mi?
Yaptıysa güzel yapmış ya.
Reis, arkanda gördüğün Atatürk Kültür Merkezi'ni İmamoğlu yaptı. Beğendin mi?
Neresi? Burası mı?
Arkayı.
Arkası. Güzel.
Metroları yapan İmamoğlu.
Evet.
Marmaray'ı da yapan İmamoğlu.
Bu yaptığını beğendim evet. Şu an güzel.
Metroyu getirdi reis Taksim'e.
Evet. Güzel. Güzel bir icraat. Şu anlık İmamoğlu benim için güzel.
Ama helal olsun İmamoğlu'na. Bu camiyi de yaptı ya, helal olsun.
Helal olsun aynen.
Tebrik etmek lazım reis.
Tebrik ediyorum İmamoğlu'nu. Buradan duyuyorsa.
Arkanda gördüğünüz Atatürk Kültür Merkezi'ni İmamoğlu yaptı. Nasıl, beğendin mi?
Evet, beğendim, çok güzel bir.
Çok harika değil mi?
Evet.
Taksim metrosunu, Marmaray'ı İmamoğlu yaptı.
Evet.
Nasıl, memnun musun İmamoğlu'ndan?
Memnunum, çok iyi.
Bak, arkandaki camiyi bile İmamoğlu yaptı.
Evet, o da çok güzel. <laughs> Teşekkür ederiz, böyle devam etsinler. Memnunuz.